Evet arkadaşlar, merhabalar. Robotik sistem tasarımı ile ilgili e, video serimize devam ediyoruz. Şimdi robotik sistem tasarımında ilk aşamamız algoritma, yani çözüm yolu tasarlamaktı. Bu e, robotumuzun karşılaştığı problem, probleme göre buna ürettiği, buna, probleme karşı ürettiği çözüm yolu, yani algoritmanın tasarlanmasından sonra bu algoritmaya, yani çözüm yoluna uygun olarak mikro denetleyici yazılımı tasarlanacaktır. Şimdi bu mikro denetleyici e, yazılımı üzerinde biraz duracağız. Örnek bir yazılım üzerinde e, konuşacağız. Ancak e, ona başlamadan önce direkt olarak yani şunu da söyleyeyim. Mikro denetleyici yazılımımıza ek olarak robotik sistem tasarımında üçüncü aşamada bir P C arayüzü, genelde P C arayüzümüz pek olmuyor. Robotun belki testlerinde test amaçlı e, kullanılabiliyor. Daha çok robotik sistem tasarımlarında mobil arayüzü tasarımı yapılır. Yani bu robotik sistem ya da robotumuz bir e, mobil cihazla, işte bir e, akıllı tele- telefon olabilir, bu tablet olabilir. E, bu şekilde bir e, mobil cihazla eğer kontrol edilecekse bir mobil arayüze, bir mobil uygulamaya ihtiyaç var. Bunun e, tasarımından bahsediyoruz ama bu üçüncü aşama e, olmazsa olmaz değil. Yani P C arayüzü veya mobil arayüzü bir robotun olmazsa olmazı değildir. Dolayısıyla bunu kesinlikle olması gereken bir aşama olarak değil, e, burada robotik sistem tasarımında ek bir aşama olarak, üçüncü aşama olarak yazmışız. Şimdi olmazsa olmaz e, aşamalardan ikincisi mikro denetleyici yazılımını tasarlamak. Algoritmamızı, yani çözüm yolumuzu tasarladıktan sonra. Dilerseniz bize örnek yazılımımız bir engelden kaçan e, robot e, yazılımı olduğu için dilerseniz önce bir algoritmamıza bakalım. Şimdi bizim şöyle söyleyeyim. Algoritmamızda, bu algoritmamızı inceleyelim. Engelden kaçan robotun algoritmasında ne demiştik? E, program başlıyor. Bizim belirlediğimiz mesafeye göre bu algoritmadaki mesafe on beş santimetre. on beş santimetreden büyükse mesafe, yani şu ultrasonik sensörün, mesafe sensörünün algıladığı mesafe on beş santimetreden büyükse robotumuz ileriye doğru hareketini sürdürecek. Daha sonra bakın şöyle bir döngü içerisinde bu devam edecek. Bu sırada ultrasonik sensörümüz, yani mesafe ölçen sensörümüz sürekli olarak robotun e, bir herhangi bir engele mesafesini ölçecek. O engele doğru yaklaştıkça ne olacak? Aradaki mesafe azalacak. Ta ki bu mesafe on beş santimetreye eşit ya da ondan küçük olana dek ölçüme devam edecek. Bu mesafe on beş santimetre eşit ya da küçük olursa robotumuz sağa dönecek. Burada sağa döndüğünü söylemişiz. Sağ tarafa döndü robotumuz. Yani o engelden kaçtı. Ancak bu sefer sağa döndüğünde karşısına işte sağa döndü, e, o noktada ilerlemeye devam etti o yönde. Karşısına bu sefer sağ tarafta bir engel çıkabilir belli bir süre sonra. Ona göre tekrardan e, bu mesafeler ne yapacaktır? E, değişecektir. Öyle söyleyelim. Daha doğrusu robotumuz sağa döndüğü anda sağ taraftaki e, engeli olan mesafesi on beş santimetreden büyükse ileriye doğru gidecektir. Küçükse bir kez daha sağa dönecektir. O engelden de kaçacaktır. Böyle bir algoritmamız var. Şimdi biz mikro denetleyici yazılımımıza geçelim. Bu algoritmaya göre mikro denetleyici yazılımı e, gerçekleştirilir. Bakın, engelden kaçan robot projesi demişiz. E, bu yazılımımıza göz attığımızda e, constant int, yani sabit olarak, sabit e, integer olarak, constant int olarak trig pin ve echo pin, yani bu ultrasonik sensörümüzün trig pin ve echo pinini tanımlıyoruz. Trig pini bir numaralı dijital çıkışa, echo pinini de A beş, yani A beş analog e, çıkışına bağlıyoruz. Sağ yön, sağ yöne ilişkin sağ yön bir, sağ yön iki, bunları A bir ve A iki. Sol yön, sol yön iki, bir ve sol yön ikiyi de A iki ve A dört şey A dört ve A üç e, analog çıkışlarına bağlıyoruz. Sağ yön ve sağ yön ve sağ yön ikiyi A ikiye bağlıyoruz. Sağ P W M, P W M çıkışı olarak sağ taraf için dokuzu, sol taraf için sağ taraf için onu, e, sağ taraf için onu, sol taraf için P W M çıkışı olarak dokuz numarayı kullanıyoruz. on bir numara için L E D'imiz bağlı on bir numaralı pine. E, D I P switchlerimiz, üç tane D I P switch'i var. iki, üç ve dörde bağlı. Buralardan robotumuzun çalışma modunu ayarlıyoruz. I eşit dokuz şeklinde bir integer, bir değişken tanımlıyoruz. Butonumuz var. Butonumuzu A sıfır analog çıkışına, buzzer'ımızı sekiz numaralı dijital çıkışa bağlıyoruz. E, long türünde duration adında bir değişken, integer türünde de distance adlı bir değişken tanımlıyoruz. Burada değişkenlerimizi, sabitlerimizi tanımladık. E, pin bağlantılarımızı tanımladık. Daha sonra neye geçiyoruz? E, void setup bloğuna. Void setup bloğunda mesela trig pin output, echo pin input olmuş. Sağ yön bir, sağ yön iki, sol yön bir, sol yön iki output yani çıkış olmuş. Çıkış olarak ve giriş olarak e, tanımlanacak bu değişkenleri, e, bağlantıları burada biliyoruz. Mesela D I P switch'teki üç switch'te nedir? Input olarak yani giriş olarak tanımlanmış. Çünkü switch bir giriş elemanıdır. Mesela buton nedir? Bir giriş elemanıdır. Onu da bir giriş elemanı olarak e, tanımlıyoruz. Mesela L E D nedir? Bir çıkış elemanıdır. Bu şekilde giriş çıkış tanımlamalarını da gerçekleştirdikten sonra e, Digital Write D S bir, D S bir, D S iki ve D S üç bu switchlerin hepsinin high olduğunu düşünelim. High. Digital Write buton high. Butonun da high olduğunu, bir olduğunu düşünelim. Analog write dokuz yüz, analog write on yüz. Yani P W M çıkışlarına e, burada engelden kaçan robotumuzda iki tane motorumuz, iki tane de tekerleğimiz var. Dolayısıyla e, dokuz ve on numaralı P W M çıkışlarından e, yüz gibi bir hız normalde yapacağı e, robotun yani gideceği hızdır bu. Şimdi burada D I P switchlerin durumuna göre D I P switchler sıfır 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 olduğunda D I P switchlerin üçü de sıfır ve buton butonumuz bir olduğunda, butona basıldığında e, buzzer'ımız ötecek. altı yüz milisaniyelik bir be-, bekleme süresi, sonra buzzer'ımız susacak. bir saniyelik bir bekleme. Şuradan göstereyim. bir saniyelik bekleme gerçekleşecek. Daha sonra devam diye bir e, alt program tanımlamışız. While bir, burada bir sonsuz döngü. E, şurada ne yapıyor? Şuradaki kodda. Bakın buradaki kodda mesafe, ultrasonik sensörün e, mesafeyi nasıl hesapladığını, mesafe hesaplamasını sağlayan formülleri burada devam dediğimiz bu alt program içerisinde e, tanımlıyoruz. Eğer mesafe otuzdan küçük olursa buna göre robotumuz e, ne yapacak? Hareket edecek. otuz birden büyükse buna göre bir hareket gerçekleştirecek. Evet, go to devam. Hepsi bir olduğunda, buton bir olduğunda sadece e, takip modunda çalışacak. Yani engelden e, kaçan bir anlamda. Bunun da e, işte mesafesini tanımlamışız. Hangi mesafelerde olduğunda nasıl çalışacağını burada kodumuzda yazmışız. Tabii bu mikro denetleyici yazılımımız, yani mikro denetleyici kodumuz tamamen algoritma tasarımımıza bağlı olarak e, şekillenecektir. Buna göre bunları ne yapıyoruz? Belirliyoruz. Mesela go to takip diyerek buradaki takip alt programına geri dönmüş. Bu şekilde alt programlar e, tanımlayabiliriz mikro denetleyici yazılımımızda. Evet, mikro denetleyici yazılım örneğimizde bu kadar. E, bu yazılım, mikro denetleyici yazılımı anlatmadan önce söylemiştim. Eğer gerekliyse mikro denetleyici yazılımı tasarlandıktan sonra bir P C arayüzü ya da mobil arayüzü, eğer bilgisayarla kontrol yapılacaksa P C arayüzü, bilgisayarla değil de mobil cihazlarla, işte akıllı telefon, tablet gibi mobil cihazlarla robotumuz kontrol edilecekse mobil arayüzü, yani mobil uygulama tasarımı gerçekleştirilir. Böylece robotumuzun yazılım tasarımı bu üç aşamada gerçekleştirilmiş oluyor. Algoritma çözüm yolu tasarımı, daha sonra mikro denetleyici yazılım tasarımı ve eğer gerekliyse, ihtiyaç varsa, kullanılacaksa P C arayüzü ya da mobil arayüzü tasarımı. Böylece yazılım tasarımı bir anlamda gerçekleştirilmiş oluyor arkadaşlar. Robotik sistem tasarımı ile ilgili video serimiz başka videolarla devam edecek. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.